Tebrik ederiz. Nasıl aldın haberi?
Teşekkürler. Haberi arabada aldım, yoldaydım. İşte televizyon da yok, radyodan da dinliyoruz, vermiyorlar işte şeyi, basın açıklamasını. Arkadaşım aradı sağ olsun, ondan öğrendim.
Neler hissettin?
Ya çok heyecanlandım çünkü gelirken korkuyordum. Şimdi aradılar beni, açıklanacakmış gel dediler. Ben diyorum şimdi dereceye giremezsek geleceğiz boşu boşuna, gelmeyelim falan dedim. Annemler işte <laughs> dediler gidelim falan dediler, çıktık. Şimdi ben diyorum dereceye giremezsek yani üzüleceğim yolda boşu boşuna ama güzel oldu yani <laughs> açıklanınca.
Peki nasıl çalıştın?
Yani nasıl çalıştım? Çok çalıştım. L Y S, Y G S ile L Y S arasında çok çalıştım. Y G S'den önce yani biraz az çalışmıştım ama o arada bayağı çalıştım yani. İşte biraz...
Günde kaç saat çalıştın? Nasıl bir disiplinle çalıştın?
Ya saatini bilmiyorum da işte yani boş buldukça çalıştık ya. Bu arada yani iki aylık bir süre gibi bayağı çalıştık. Çünkü hocalar da başımızdaydı. Zaten Mert'le ikimiz çalışıyorduk hep beraber. Yani sürekli çalışıyorduk yani.
Ne yapmadın? Nelerden fedakarlık ettin?
Ya şimdi nereden fedakarlık ettim? Zaten yurtta kalıyordum. Yani çok yapılacak bir şey de yoktu açıkçası. Bilgisayar yoktu, <laughs> televizyon yoktu. Bir şeyden fedakarlık etmeme de gerek kalmadı. Zaten biz kamplara gittiğimizde yani otelde kamp yapıyorduk. Yüzme, yüzme oluyordu, her şey oluyordu, langırt oluyordu. Yani otelde kamp yaptığımız zaman zaten her şey oluyordu. Çalışmayı da yapıyorduk yanında. Yemekler falan da güzel oluyordu. Yani güzeldi. Çok bir şeyden fedakarlık etmemize gerek kalmadı açıkçası.
Peki idealinle ne olacak şimdi? Nasıl bir tercih yapmayı planlıyorsun? Var mı ya da sana teklif edilen bir şeyler?
Ya teklif edilen bir şey tabii yok daha çünkü yeni açıklandı ama işte elektrik elektronik mühendisi olmayı düşünüyorum şu anda. Yani üniversiteye karar vermedim. Çok üniversite var. İzmir'de Gediz Üniversitesi var. Sınavdan sonra da Uluslararası Antalya'da kamp yapmıştık. Orada da bayağı konuştular, anlattılar. Orası da güzel. Yani düşünelim, çok fazla üniversite var. Yani bakalım. Evet.
Peki ne yapalım? Sizi bir de böyle beraber birbirinizi tebrik edin isterseniz. Bir de öyle bir görüntü alalım.
Yukarıda
Bir de bir şart yapın, bir şey yapın artık. Ne yapıyorsunuz? Aranızda varsa öyle bir...
Böyle bakalım. Bu tarafa da bakabilir misiniz abi? Fatih.
Ya kardeşim, fotoğraf çeken arkadaş. İki saattir çekilsene biraz.
Ya biz geri gelsek şöyle. Geri gelsek arkadaşlar. Biraz daha bu tarafa gidebiliriz. Evet. Tamam. Böyle bakabilir miyiz? Fatih. Hocam bir de